Sevgili öğrenciler, bu bölümde zaman ifadelerini tanımlayan relative pronounları kullanacağız. İlk slaytımızla başlayalım. E, cümlemizde tanımlanan isim bir zaman ifadesi ise ben when, that, which relative pronounlarını kullanabilirim. Fakat which'ten önce, bu çok önemli, mutlaka bizim ne kullanmamız gerekir? Bir edat kullanmamız gerekir. O zaman ifadesiyle hangi edat kullanılıyorsa o edatı kullanmamız gerekir. Onsa mesela günlerden önce ne kullanıyoruz? On kullanıyoruz. O zaman on which şeklinde kullanmam gerekir. Saatlerden önce ne kullanıyorum? At kullanıyorum. O zaman at which şeklinde kullanmam gerekir. Ee, örneklerde daha net olacaktır. Peki ilk cümlemize bakalım. Ee, gördüğünüz üzere iki tane cümle var. This is, this Friday is the last day. Bu cuma son gün. We should hand in the assignments on that day. Ne yapmalıyız? Ödevlerimizi o gün teslim etmeliyiz şeklinde. Şimdi burada iki ayrı cümle var. Ortak olan şey ise nedir arkadaşlar? Ee, last day ve on that day. Yani cumayı kastediyor burada. Bakalım hemen. This Friday is the last day when we should hand in the assignments. Ödevleri teslim etmemiz gereken son gün bu cuma şeklinde ne yapabilirim? Çevirebilirim. Bunun yerine ne yapabiliriz? That de kullanabiliriz. Günlerden önce on kullandığımız için on which şeklinde de söyleyebiliriz. Ya da hiçbir şey e, kullanmasak da yine aynı anlamı ne yapabiliriz? Verebiliriz. Bir sonraki örneğimizle devam edelim. Adolescence is a period. Identity crisis appears then. Bakın burada ortak olan nedir bu iki cümlede? A period, bir de then var, değil mi? Ee, şimdi cümlemize bakalım. Adolescence is the period when identity crisis appears. Bakın burada e, şöyle çevirebiliriz. Kimlik karmaşasının, kimlik krizinin ortaya çıktığı periyot nedir? Ergenliktir şeklinde ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. E, ya da ergenlik e, kimlik krizinin, kimlik karmaşasının ortaya çıktığı periyottur şeklinde ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Burada e, when kullanıyorum. Neden? Çünkü bir zamanı tanımlıyorum. That kullanabilirim. E, yine in which kullanabilirim. Ve hiçbir şeyde kullanmasam yine aynı anlamı ne yapmış olurum? Vermiş olurum. Bir sonraki kuralımıza bakalım. Tanımlanan zaman ifadesi relative clause cümlesinde özne ya da nesne konumundaysa when yerine which ya da That kullanılır. Bakın, when yerine ne kullanacağım? Which ya da that kullanacağım. Ne zaman? Özne ya da nesne konumundaysa, tanımladığım zaman ifadesi relative clause'da özne ya da nesne konumundaysa ne kullanmam gerekiyor? Which ya da that kullanmam gerekiyor. Örnek cümlemize bakalım. Summer is a season. It is often associated with a seaside holiday. İki ayrı cümlem var. Yaz bir mevsimdir ve genelde neyle ilişkilendirilir? E, deniz kenarı tatiliyle ilişkilendirilir şeklinde iki ayrı cümlem var ve burada e, it ne konumda kullanılmış? Daha doğrusu summer hangi konumda kullanılmış? E, özne konumunda kullanılmış. Bu yüzden ben ne yapacağım? İki cümleyi birleştirirken e, when kullanamayacağım. Onun yerine which ya da that kullanacağım. Bakalım cümlemize nasıl birleştirmişiz. Summer is a season which that is often associated with a seaside holiday şeklinde ne yapabiliyoruz? E, birleştirebiliyoruz. Peki bir sonraki örneğimize bakalım. Burada da nesne konumunda olduğunda nasıl kullanacağız onu gösteriyoruz. Summer is a season, yine e, yaz bir mevsimdir. E, Norwegian people prefer spending it in warmer countries. Norveçli insanlar ne yapar? Onu daha sıcak ülkelerde e, geçirmeyi tercih eder şeklinde. Bunu da nasıl bir, e, bakın burada nesne olduğunu görebiliyorsunuz. Nasıl birleştireceğiz ona bakalım. Summer is a season which that Norwegian people prefer spending in warmer countries. Yani yaz Norveçli insanların daha sıcak ülkelerde geçirmeyi tercih ettiği bir mevsimdir şeklinde ne yapabilirim? Çevirebilirim. Bir sonrakine bakalım. Summer is a season e, yine aynı şekilde başlamış. E, Yaz bir mevsimdir. Norwegian people usually have a holiday in warmer countries than. Bakın burada zaman vermiş. O, o zamanda ne yaparlar diyor? Daha sıcak ülkelerde genellikle tatil yaparlar diyor. Cümleyi birleştirdiğimde de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. E, Summer is a season when ya da that Norwegian people usually have a holiday in warmer countries. Yani çevirdiğimde de Norveçli insanlar, yaz Norveçli insanların genelde daha sıcak ülkelerde tatil yaptıkları bir mevsimdir şeklinde ne yapabilirim? Çevirebilirim. Burada when yerine ayrıca ne de kullanabilirim? In which de kullanabilirim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.